Sınıf fark etmeksizin herkesin parklarda, Biergarten'larda, bahçelerde takılabiliyor olması. Yani Türkiye'de çünkü gittiğiniz kafe, restoran vesaire genelde böyle şeye göre çok farklı oluyor. Alım gücüne göre çok farklı oluyor. Burada hiç fark etmiyor yani. Hani direkt Späti ya da Späti'de takılmak da aynı şekilde yani. Onu bayağı seviyorum.
Bazı şeyleri hiç sormamaları. Mesela ne iş yapıyorsun, mesleğin ne ya da nereden geldin gibi soruların çok daha sohbetin ilerleyen aşamalarına denk geliyor olması veya medeni durumun asla sorulmaması.
Ben şeyle kıyaslayayım, Danimarka ile kıyaslayayım. Orada biraz daha ırkçılık, hani dolaylı olarak da olsa hissediliyordu. Ama burada en azından şartların biraz daha eşit bir şekilde olduğunu düşünüyorum. Hani davranışsal olarak. Tabii bazen istisnalar kaideyi bozmaz derler ama bazen de gerçekten Almandan Alman Alman takılan da çok var. Hiçbir şekilde yardımcı olmamak üzerine. Onun dışında ama şey yok. Genelde yardımcı oluyorlar, destek de veriyorlar.